Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepetim YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, nasılsınız değerli örgü sever arkadaşlarım, değerli takipçilerim? Bugün sizlerle bir anlatım yapmayacağız. Sadece e, sıcaklardan dolayı biliyorsunuz videolara ara verdik. Havalar serinle, e, serinlemeye başladığı zaman tekrardan videolarımıza devam edeceğiz. Ama biz e, yine video çekmediğimiz e, zamanlarda tabii ki örgümüze devam ediyoruz. E, siparişimiz olan ürünleri örmeye devam ediyoruz. Şimdi ben e, dediğim gibi sipariş ördüklerimi, modellerini sizlere göstermek istiyorum. Bunların e, anlatımı ve videoları gelecek arkadaşlar. Sadece önden ne ördüğümüzü bir görün. Yapmak isterseniz, örmek e, isterseniz benimle beraber kanalıma abone olup güzel yorumlarınızı da belirtirseniz, eklerseniz çok sevinirim. E, beğendiğiniz videolarımı da sosyal medya hesaplarınızdan e, paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de bana destek olabilirsiniz. Şimdi modellerimize geçelim. Dediğim gibi bunlar benim siparişim. Sadece iki ürün e, sipariş değil. Pardon, üç ürün. Onları da yine kanalımızda anlatacağım. Şimdi ben bunları kenarda alayım. Tek tek göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle uğur böcekli bir yeleğimiz. Bir yaş. Şuradan sanki odaklamıyor gibi geldi ama. Bakın bu benim siparişim. Bunun tulumu da gelecek arkadaşlar. Tulumunu kanalımda var biliyorsunuz. En son tulum paylaştığım tulum bu yeleğin tulumu arkadaşlar. Bu bir yaş uğur böcekli modelimiz. Eğer isterseniz bu modelden örmek, sayfamı, kanalımı takibe alabilirsiniz arkadaşlar. Yine Instagram sayfamdan da ulaşabilirsiniz. Eğer sipariş için e, YouTube kanalımda ördüklerimi daha biraz daha uygun vereceğim için buradan beğendiğiniz ürünler varsa eğer oradan da bana ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi bu benim siparişim, bir yaş. Bunu şöyle kenara alalım. Bu modelin videosu gelecek arkadaşlar. Daha sonra ikinci yeleğimize geçelim. Yine bu da benim bir siparişim. Bakın istek üzerine ismini yazdım bebeğimizi. Bakın korsan baykuşumuz ve papağanı, çapamız. Şöyle arkaya da bir gemi çalışması yaptım.
Yine tunus işi bir çalışma arkadaşlar. İnşallah bunun da videosu gelecek. Bu da benim siparişim. Bu gidecek ama aynı modeli tekrardan çalışıyorum. Yani e, havalar serinlemeye başlayana kadar elimde bir model olsun diye, ne öreceğimizi de bilelim diye bu şekilde yeleğimiz. İnşallah bunu da beğenirsiniz. Ben şimdi buraya istek üzerine bebeğin ismini yazdım arkadaşlar. Siz kendi bebeğinizin ismini yazarsanız Pinterest'te harf şablonları var. Oradan bakarak yardım alabilirsiniz. Çünkü ben öreceğim e, yelek siparişi olmazsa, size anlatacağım yelek siparişi olmazsa buraya isim yazmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Onun için onu da söyleyeyim. Pinterest'ten harf şablonları bulabilirsiniz. Şimdi bunu da kenara alalım. Şimdi çift şiş bir hırka arkadaşlar. Kırmızım burada daha canlı bir güzel kırmızı ama burada soluk çıkıyor. Ekranda biliyorsunuz renkler farklı çıkabiliyor. Bakın şöyle kardan adamlı bir hırkam. Yeşil, kırmızı ve beyaz kullandım burada. Bu da benim iki yaş hırkam. Yine bu da sipariş arkadaşlar. Yine arkaya bebeğimizin ismini yazdım. Tabii ki bunlar istek üzerine arkadaşlar. Sipariş verirken belirtiyorsunuz isim, bebeğinizin ismini. Çok uzun olmadığı sürece bu isimler yazılabiliyor arkadaşlar. Benim müşterim bu önde istedi ama bu ön mesafe kısa olduğu için ben arkaya çalıştım. Bir de benim Instagram sayfamda bu yakaya çok geniş görünüyor diyen e, takipçilerim oldu. Tabii ki bu şekilde böyle görününce size daha şey gelebilir, yayık gelebilir ama bakın arkadaşlar, normal hırka yakası. Sadece lastik yerine düz örüyoruz. Daha sonra bu e, kartopu kuzu ipiyle de kenarlarını geçiyorum. Bakın kırmızı düğmelerini kullandım. Çok açık bir yaka değil, normal hırka yakası arkadaşlar. Dediğim gibi bunun da anlatımı gelecek. İsimleri de siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz.
Bunu da alalım kenara. Şimdi şöyle bir e, tavşanlı yeleğimiz var. Bu benim yine e, anlatmak için hazırladığım bir model arkadaşlar. Arkaya bir tavşan koydum. Tunus işi bir çalışmamız yine. Ön tarafa da şu şekilde havuçlar ekledim. Siz isterseniz oralara farklı modellerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da anlatımı gelecek. Modellerimizi size önden göstereyim. Bunu da kenara alalım. Şöyle kolay bir çalışma arkadaşlar. Bu da Nak, e, Nako'nun Paris bebeğiyle ördüm. Şu şekilde kolay önlük süveter arkadaşlar. Şuradan iki düğmesi var. Haroşayla çift şiş arkadaşlar bu da. Buralarına şöyle bağcıklar yaptım. Siz dikerek de kullanabilirsiniz. Eğer bu, bu şekilde bağcık istemezseniz buraları dikerek de süveter gibi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın gayet güzel ve şık spor bir model arkadaşlar. Ben bunu bu iple ördüm. Elimde vardı. Hem model çalışması olsun diye arkadaşlar. Siz bu şekilde istemezseniz düz renkle de, yani tek renkle de örebilirsiniz. Ya da ebrulu iplerle de örebilirsiniz. Ben e, sizle beraber öreceğim zaman e, ona karar vermedim. Düz iple de olabilir, ebrulu iple de çalışabiliriz. Çünkü her şekilde güzel bir model. Şimdi bunu da bu şekilde kaldıralım. Bu yeleğimi de biliyorsunuz, bunun anlatımı kanalımda var. Kolay tığ işi yelek çalışması diye arkadaşlar. Bunu da kar topunun ipiyle, batik ipiyle örmüştüm. Biliyorsunuz ipin tanıtımında yapmıştım videonun başında. Bu da gayet kolay ve güzel, şık bir çalışma oldu. Dediğim gibi bunun videosu kanalımda mevcut. Eğer bu modelleri beğendiyseniz, örmek isterseniz benimle beraber kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şöyle tekrardan göstereyim ben. Şöyle tavşanımız, kardan adamlı hırkamız.
Şöyle korsan baykuşumuz, gemili ve uğur böcekli. Bu daha farklı modeller de hazırlamaya devam edeceğim arkadaşlar. Siparişlerimin arasına sıkıştırıp yeni yeni modeller çıkarmaya çalışacağım inşallah. Havalarda serinlemeye başlar başlamaz biz de videolarımızı çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün bir örgü anlatımı olmadı. Sadece size yeleklerimi tanıttım. Dediğim gibi videonun başında da inşallah sizin de hoşunuza gitmiştir modellerim. Şimdilik bu kadar diyelim arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.